Çok önemli ve burada aylardır bilim insanlarımızla yapmış olduğumuz çalışmaları İstanbul'da hemşehrilerimizle Perşembe günü saat on birde büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla, büyük bir katılımla bilim insanlarımızın, sivil toplum örgütlerimizin, muhtarlarımızın, derneklerimizin katılımıyla tüm İstanbullularla paylaşıyor olacağız. Ardından üç lansmanımız daha olacak. Hem deprem dönüşümüyle alakalı, hem trafik çilesini ortadan kaldıracak çözümlerimizle alakalı, hem de İstanbul'un yeşilini arttıracak, mavisini koruyacak ve paylaşan İstanbul'u, sosyalleşen, mutlu olan İstanbul'u anlatacak projelerimizi de detaylı bir şekilde diğer lansmanlarımızda anlatıyor olacağız. Bizim gündemimiz, hep söylüyoruz, İstanbul olacak, İstanbullular olacak, İstanbul'un sorunları olacak. İnşallah bu motivasyonla da lansmanımızı yirmi beşi itibariyle başlatıyor olacağız.
Mega projelerden biri Kanal İstanbul mu acaba? Yani Kanal İstanbul'a dair bir proje.
Değerli arkadaşlar, yani İstanbul'un gündeminde olmayan hiçbir şey bizim gündemimizde olmayacak dedik. Bunu ifade ettik. Ve İstanbul halkı neyi istiyorsa, neyi bekliyorsa biz de hep onların isteği ve dilekleri doğrultusunda çalışacağız. Ve bu beklentileri karşılayacak projeler yapacağız. Öncelik sıralaması olacak. Bir işi yaparken az önce de ifade ettiğim gibi öncelik neyse, milletimiz bizden ne bekliyorsa onu yapacağız. <clears throat> Milletimizin bizden beklemediği işlerle, dedikodularla, iftiralarla, İstanbul'un gündeminde olmayan işlerle uğraşmayacağız. Altını çizerek ifade ediyorum. Tek gündemimiz İstanbul olacak. Hizmetinde. Ee, bu çok güzel bir gurur. Yani ülkemiz için, milletimiz için kendi aracımıza biniyoruz ve gurur duyuyoruz. Yani bunu üreten tüm arkadaşlarımıza, emeği olan tüm arkadaşlarımıza, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir gururu yaşattığı için. İstanbul yüksek teknolojinin merkezi olacak.
Yeşil montlu abi. Biraz geri gel.
Gerçekten hani böyle dokunacağımız bizi Kaldıracak imkanlarımız yok. Şimdi orada hak sahibi vatandaşlarımız için varsa zaten biz rezerv alanda belirledik ki o rezerv alanlar da mesela Malatya'da hem Yeşilyurt'ta hem Battalgazi'de çok güzel alanlara verilsin.
Tomar.
He.
Başkanım, bu otobüsler, pahalılıklar, biletler, biletler mesela on yedi buçuk lira mı on yedi lira mı oldu? İnsanlar gidemiyor. Söz veriyor musunuz ki biz gelince iki yıl zam yapmayacağız. Hatta on, on beş lira ya da on lira, on lira yapacağız diyor musunuz?
Biz zamı, zamı bırak, zamı bırak, zamı bırak, indirim yapacağız, indirim.
Mesela ha, indirim yapacağız.
İndirim yapacağız. Vatandaşımız ne istiyor, nasıl mutlu?
Sizin kazanmanız için üç tane formül var başkan. Size söyleyeyim bari. Eğer ki bu talebelerin ki talebelerin şeyini indirirseniz, otobüs biletlerini, halkın otobüs biletlerini indirirseniz, otobüsler, tramvaylar vesaire bütün şeylerin bütün indirim yapar da tam faal çalışırsa, saatinde gelirse, saatlerce beklemezse, ha o zaman belki ha şu, o zaman size o zaman size şey veririz bir, e, oyumuzu veririz bir.
Şu anki manzara bu değil mi? Şu anki manzara bu. Nerede? Maltepe'de. He, çok güzel. Maltepe'ye çok güzel bir proje açıklayacağız. Yani Maltepe'lileri de İstanbulluları da sevindirecek bir proje. İnşallah.
Yani trafik, trafik, trafik buranın çilesi ve çöp, çöp, çöp.
Değil mi?
Sokaklarımız izmarit dolu ya. Herkesin elinde sigara ve atıyor. Bunu yayınlayın bence. Yani insanlar oturup da bir yerde sigara içsin, külüne koysun.
Evet, değil mi?
Yani bu kadar basit bir şey aslında. Gerçekten öyle. Otoyolların kenarları çöp için.
İstanbul'un her yeri tertemiz olsun.
Olsun.
İnşallah.
Herkes evini öyle istiyor ama kimse sokaklarda
İnşallah beraber yapacağız o.
İnşallah.
Hani hep diyoruz iklim değişikliği, iklim değişikliğiyle mücadele. E bunu, bunu, bu mücadeleyi yapabilmeniz için yeşil alanlarınızı arttırmanız lazım, korumanız lazım. Dolayısıyla hani iklim değişikliğiyle mücadele konusunda yutak alan dediğimiz yeşil alanları sayısının miktarının arttırılması lazım. Biz iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefi koyduk. Bu hedefi tutturabilmeniz için sizin doğanızı, çevrenizi korumanız lazım. Yani sözde çevrecilik olmaz. Evet, dikey bahçelerimiz de geri gelecek. Yeni yeni bahçelerimizi, parklarımızı, mahalle parkları geliyor. Mahalle parkları, mahalle millet bahçeleri geliyor. Her mahallede bahçemiz olacak, çiçeklerimiz olacak, çocuklarımız, ailelerimiz orada huzur ve güven içerisinde inşallah oynayacak.